Anneanne her fatura işinde yine bankanın yolunu tutuyor.
Anneanne, bankaya gitmene gerek yok. Sana QNB Finans Bank'ın yeni bir uygulamasını göstereceğim.
Ben uygulamalardan anlamam. Nasıl kullanacağım?
Çok kolay. Sadece konuşarak ne yapmak istediğini söyle.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?
Fatura yatırmak istiyorum.
Elbette. Ödemek istediğiniz faturanın fotoğrafını çeker misiniz?
Aynen. Şöyle tut çek.
Teşekkürler. Bilgileri kontrol ediyorum. 150 TL değerindeki su faturanızı ödemeyi onaylıyor musunuz?
Evet, onaylıyorum.
Ödeme tamamlandı. Dekont galerinize kaydedildi.
Aa, ne kadar kolaymış. Bankaya gitmeye gerek kalmadı.
Arayüz yok, karmaşa yok. Sadece söyle, güvenle hallet. QNB No Touch sadece konuşarak bankacılık işlemlerinizi yapabildiğiniz bir uygulamadır. QNB No Touch ile müşteri temsilciniz her an yanı başınızda.